Çayımız da gelsin.
Tatlısın gelsin o zaman.
Tatlısın.
Sevilen şarkılarımızdan, evet. Gelsin tatlısın.
Canlı canlı. Playback yani.
Canlı mı?
Canlı canlı playback.
<laughs> Reklamlardan sonra canlı canlı. Tatlısın.
Instagram sayfamız Vatan T V alt çizgi resmi.
Sende başka sihir var, büyücü mü baban senin? Görür görmez vuruldum, avcı mı baban senin? Çok tatlısın, güzelsin, şekerci mi baban senin? Kaşın kara, gözün kara, kömürcü mü baban senin? Çok tatlısın, güzelsin, şekerci mi baban senin? Kaşın kara, gözün kara, kömürcü mü baban senin? Kömürcü mü baban senin? Çok tatlısın, güzelsin, şekerci mi baban senin? Kaşın kara, gözün kara, kömürcü mü baban senin? Altın gibi bir kalbin var, kuyumcu mu baban senin? Yetiş bende yangın var, fırıncı mı baban senin? Çok tatlısın, güzelsin, şekerci mi baban senin? Kaşın kara, gözün kara, kömürcü mü baban senin? Çok tatlısın, güzelsin, şekerci mi baban senin? Kaşın kara, gözün kara, kömürcü mü baban senin?
Çok tatlısın, güzelsin, şekerci mi baban senin? Kaşın kara, gözün kara, kömürcü mü baban senin? Çok tatlısın, güzelsin, şekerci mi baban senin? Kaşın kara, gözün kara, kömürcü mü baban senin? Çok tatlısın, güzelsin, şekerci mi baban senin? Kaşın kara, gözün kara, kömürcü mü baban senin? Çok tatlısın, güzelsin.
Evet.
Bütün tatlışlara geldi.
Şimdi şimdi insanın babası şekerci oldu mu tatlı mı oluyor?
<laughs> E, yani sevme şekli Ahmet Selçuk İlkan sevgili hocam. Öyle buyurmuş, <laughs> öyle söylemiş.
Öyle mi demiş? Vallahi benim babam tatlıcı falan değil ama ben de şeker gibi hissediyorum kendimi.
Benim babam da kamyoncu.
<laughs> Şeker mi? <laughs> İnsan...
<laughs> Demek ki tatlı oluyormuş herhalde diye.
Şimdi sende böyle Ankara'dan ziyade bir de balelik durum var mı? Bale falan yapıyor musun? Yaptın mı? Yani dans dans dersi aldın mı?
Evet, dans zumbacıyım aslında, zumbacıyım evet.
Öyle mi? Belli oluyor zaten.
E, dans, bir kaza geçirdim tabii bir dört beş ay önce.
Ak geçmiş.